Gündem başlıyor. Gündemin bu bölümünde yeni eğitim sistemini ele alacağız. Eğitim artık 12 yıl 4+4+4 şeklinde dizayn edildi ve gelecek öğretim yılında uygulanacak. Peki vatandaş bu sistemi biliyor mu? Eğitim muhabirimiz Mustafa Pınar, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan müsteşar yardımcısını yanına aldı. Sokağa çıktı, vatandaşların nabzını yokladı. İşte o haberden yansıyanlar.
4+4+4 eğitim sistemi 2012-2013 eğitim öğretim yılıyla birlikte yürürlüğe girecek. Tabii birçok konuda birçok velinin kafasında soru işaretleri var. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Salih Çelik'le sokağın nabzını tutacağız. Halk ne kadar biliyor, neleri merak ediyor, onları konuşacağız. Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Hoş bulduk, sağ olun.
Beraber sokağa dolaşalım bakalım halk neleri merak ediyor.
Tamam.
Ben birkaç vatandaşımızı uzatmadan önce hemen sorayım. Bu ilkokula başlama yaşıyla başlayalım. Kayıtlar nasıl olacak? Otomatik sistemle kaydedilecek deniyor. Bunlardan bahsedelim isterseniz ilk başta.
İlk öğretim birinci sınıfa kaydolacak öğrencilerimizin tamamını e-okul sistemi üzerinden adrese dayalı veri sisteminden alacağımız bilgiler doğrultusunda kendi yaşadıkları, ikamet ettikleri bölgelerdeki okullarımıza otomatik kaydolacaklar. Ortaokullar olarak belirlediğimiz okullara da yine 4. sınıfta bitirmiş 5. sınıfa geçen öğrencilerimiz elektronik ortamda e-kayıt sistemiyle kaydolacaklar. İstisnası sadece İmam Hatip Ortaokulları ilk defa açılacağı için o okullara otomatik olarak kaydolmuş olan, ortaokula kaydolan çocuklarımız velileri aracılığıyla İmam Hatip Ortaokulu olarak tanımladığımız, belirlediğimiz okullara da kayıtları yapılacak. Gelecek eğitim öğretim yılından sonra e-okul sisteminde İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerimiz de artık kaydolmaya başlayacaklar.
Peki efendim, velilerimiz de var. İstiyorsanız onlar da soralım. Merhabalar.
Merhaba.
Sizin bir kızınız bir oğlunuz var yanınızda.
Var. Yeni sistem merak ediyoruz tabii ki.
Siz ne biliyorsunuz 4+4 ile ilgili neyi biliyorsunuz? Mesela siz televizyonlardan, haberlerden takip ettiğiniz kadarıyla nedir bu 4+4?
Bilgi edinemedik yani, tam bilmiyoruz. Ne olacağını bilmiyoruz ama merak ediyoruz.
Peki Sayın Müsteşar Yardımcımız da burada. Direkt işin merkezindeler. İstiyorsanız sorularınızı sorun bakalım Müsteşar Yardımcımız cevaplasın.
5'i bitirdi, şimdi ne olacak? Okulu değişecek mi?
5. sınıfı bitiren bu gencimiz okuduğu okulda 6. sınıfa devam edecek. Okulları değiştirmeyeceğiz. Vatandaşımıza herhangi bir yük getirmeyeceğiz. Ancak sadece 1. sınıfa kaydolacak olan öğrenciler ilkokul olarak belirlenen okullara kaydolacak. Ortaokul olarak belirlediğimiz okullara da 4. sınıfı bitirenler kaydolacak. Dolayısıyla bu gencimiz 5. sınıfı hangi okulda okuduysa, hangi okuldaydın?
Muazzez Karaçelik Öğretim Okulu.
Tamam, aynı okulunda devam edecek. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacak.
Ders seçme hakkımız var mı? Bir de onu soralım.
Ders seçme tabii ortaokullarda Yeni 4. sınıfı bitirip 5. sınıfa başlayan, yani yeni ortaokul 1. sınıfa başlayan öğrencilerimiz seçimlik derslerden 6 alanda 20'ye yakın ders seçecek. Haftalık seçimlik dersi, seçimli adı üzerinde olduğu gibi zorunlu dersler dışında öğrencilerimizin ilgi, yetenek ve tercihleri doğrultusunda seçimlik derslerden istediğini istediği kadar değil, sadece 8 saat haftada seçimlik derslerde tercihlerine doğrultusunda seçecek yavrular.
Bunların hepsi seçmeli ders değil mi efendim? Burası bir mesleki yönlendirme değil, ilgi ve yeteneklerine göre bir seçmeli ders değil mi?
Tabii keşfetme. Biz ortaokulda ikinci 4 yıllık kısmına ortaokul olarak tanımladığımız bu okullarda okuyacakça yavrularımıza standart herkesin aynı şartlarda eğitim alması değil, kendi ilgi, yetenek ve keşfedilmesi gereken özelliklerinde farkında olmalarını ve kendi talepleri, burada matematik, fen var, sosyal bilimler var, dil var, yaşayan diller ve lehçeler var, spor var, sanat var. Bu alanın altında da farklı dersler var. Çocuklarımız ve velileri hangi yönde ilerlemek istiyorsa ortaokuldaki seçimlik derslerle lisedeki eğitimlerinin altyapısını oluşturmayı öngörüyoruz. Seçimlik derslerin uygulamasında sadece bir şubedeki değil, diğer şubelerdeki öğrencilerin de farklı seçimlik dersleri seçmeleri ve her bir dersin oluşması ya da şubenin oluşması için 10 öğrenci o dersi, seçimlik dersi seçtiğinde sınıf ve şube olup dersi alabilecek.
Sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Merhabalar. Ben torunum için düşüncedeyim. Onun için soru soracağım.
Evet.
Torunum şu an 4 yaşında. Okula başlama yaşı kaç olmalı? O olacak yani.
Okula başlama yaşıyla ilgili çok tartışıldı.
Şimdi ben onu anlayamadım.
Ancak okula başlama yaşı geçmiş yıllarda yeni düzenlemeden önce 31 Aralık itibariyle 72 ayını dolduranlar gidiyordu. Şu anda da 69 ayını dolduranlar gidiyor. Yani 3 ay öne çektik. 3 ay öne çekilmiş olması ne çocukların fiziksel ve ruhsal, bedensel gelişmelerine bir engel değil. Dünyada ki gelişmeler 5 yaşında başlıyor mesela İngiltere'deki 60 ayını dolduran, Hollanda'da 48 ay, 27 Avrupa Birliği ülkesinin 15'inde 60 ve 60'ın altındaki aylarda başlıyor. Bunun için burada endişe edeceğiniz bir durum yok.
Şöyle yani benim kendi torunumla ilgili ben konuşayım. Daha tam 4 yaşında 5'e girecek ama tam net Türkçe konuşamıyor. Bu çocuk şimdi seneye okula başlarsa nasıl olacak yani? Evet.
Gelişimini tamamlayamadıysa yavrumuz, gelişim psikolojisi, çocuk gelişim uzmanları tarafından eğer teyit edilirse eğitim öğretime başlamasında bir sakınca, onlara erteleme hakkı veriyoruz.
Yani ceza müeyyidesi var falan diye.
Yok. Biz cezalandırmak değil, teşvik etmek için eğitim almak istiyoruz.
TRT Haber olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Başka velilerimizle de yine soru soracağız. Tabii sormadan önce Sayın Müsteşarıma benim de bir sorum olacak.
Efendim şimdi şu anki birinci sınıfları kim okutacak? 5. sınıf öğretmenleri mi yoksa 4.
Yok.
sınıf öğretmenleri mi?
Bu sene 5. sınıfı okutmuş olan sınıf öğretmeni arkadaşlarımız, meslektaşlarımız gelecek yıl 1. sınıftan başlayacaklar.
4'ü okutanlar?
4'ü okutanlar bu sene 5. sınıf olmadığı için onlar da 1. sınıf okutacak.
Peki burada bir fazlalık oluşacak mı?
Şöyle oluşmayacak. Zaten şu anda sistemde ücretli yaklaşık derse giren öğretmen sayısı oldukça fazla. Bir ücretli öğretmenlerimiz girdiği derslerin yerine girecek öğretmenlerimiz. İkincisi, sınıf derslik başına düşen öğrenci sayısı 30 ve üzerindeydi. Bu sayı 25'lere çekilmesi öngörülüyor. Dolayısıyla öğretmen fazlası değil, eksiğimiz de olmayacağını düşünüyorum.
Şimdi 4+4'te öğretmen maaşına bir şey gelecek mi?
Tabii öğretmenlerimizin maaşlarıyla ilgili yeterli olduğunu söylemek doğru değil. Öğretmenlik mesleği bildiğiniz gibi ülkemizdeki, toplumumuzdaki algısı da öyle. Anne ve babamızdan sonra elini öptüğümüz tek mesleği icra eden meslektaşlarımın verdikleri hizmeti maddi imkanlarla kıyaslamak ve mukayese etmeyi hiç asla düşünmüyoruz. Ama ülkemizin bir gerçeği var. Gayri safi milli hasılamızdan artırdıkça tüm toplumun refah ve huzur içinde yaşaması gibi öğretmenlerimiz de hak ettiklerinden daha fazlasını almalarını her zaman arzu ediyoruz.
Normalde şu an öğrenciler haftalık 30 saat ders görüyor ilköğretim öğrencileri. 36-37'ye çıkacağı veya bazılarının 30'da kalacağı söyleniyor. Bu konuyla ilgili bilginiz var mı?
Yok ama bu yüksek gibi gözüküyor. Bilmiyorum yani 36 saat o yapıda bir çocuklar için hakikaten yüksek bir saat.
İlk 4 yılda kesinlikle bilgi ve hazır işlenmiş bilgilerin aktarılacağı bir süreç değil. Eğlenerek, oynayarak, etkinlikler yoluyla beceri kazanmaya dayalı bir süreci yaşayacağız. Çocuklarımızın ilk bir yılda mevcut program revize edilerek yeni hazırlanan programla biz ilk birinci yılın ilk aylarında okuma yazmayı öğretmeyi değil, ikinci dönemin sonlarına doğru okuma yazmayı öngördüğümüz bir yaklaşımla programları değiştiriyoruz.
Programı biraz daha hafifletiyorsunuz.
Hafifliyoruz. Evet, biz öğrencilerimizi bu programların içeriğinde yapmayı planladığımız değişikliklerin sonuçta öğrencilerimiz okulları yaşam alanı olarak isteyerek, severek, coşkuyla geldikleri eğitim ortamları haline dönüştürmek istiyoruz. Eğitim yuvalarımızda öğrencilerimiz kar yağsında tatil olsun ya da bir vesileyle tatil olmasını, okula gitmeme duygularını açığa vurdukları değil, sürekli okulda olma arzularını sağlayacak ortamları ve program boyutuyla beraber hazırlayacağız. Burada ilk 4 yılda herhangi bir program yükü artışı söz konusu değil.
Ortaokul ve liselerde evrensel uluslararası standartlarda ihtiyaç duyulan bilgi ve beceriyi kazanacakları ağırlıklı haftalık ders programlarını çalışıyoruz.
Peki haftada ilkokullarda kaç saat olacak ders? Ortaokullarda kaç saat olacak?
Şu andaki ilk öğretim okullarımızdaki etkinlik ve serbest etkinlikler de dahil 30 saat. Ortaokulda da Seçmeli derslerle birlikte 36-37 saat civarında bir ders yükü olacak.
Evet.
Liseye geçtikçe bu daha da artacak.
Ben hocama şunu sormak isterim. Şimdi okullarda genelde 19-20 Mayıs'tan sonra dersler bitiyor. Öğretmenler öğrencileri sınıflara toplamakta zorluk çekiyorlar. Okullar da neredeyse 15 Haziran'da falan kapanıyor. Şimdi yeni sistemde 10 gün daha artırıldığı söyleniyor eğitim süresinin. Ama zaten mevcut süreyi de tam olarak kullanamıyoruz. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Nasıl bunu kullanabiliriz yani? Benim endişem ve sorum bu yani.
Öncelikle eğitim süresinde bir değişiklik yok.
Evet.
Yani 180 iş günü eğitimde aynen muhafaza edeceğiz. Herhangi bir artış söz konusu değil.
183 gün sabit ama dönemsel olarak 3'e bölünme gibi bir durum söz konusu mu?
Sabit. Şu anda o da gündemimizde yok. O böyle bir alternatif öneri getirilmiştir. Çalışılabilir üzerinde. Yalnız sadece eğitim öğretim toplumun tüm kesimini ilgilendirdiği için çalışma hayatının da doğrudan etkileyeceğini, özel sektörü de etkilediği için biz şimdilik herhangi bir dönem artışına gitmiyoruz. Aynı yaklaşımla 2 Şubat tatiline devam edecek öğrencilerimiz, orada da bir değişiklik söz konusu değil.
Bazı branşlarda öğretmen şu an yok. Mesela Kürtçe eğitimi, Hristiyanlık eğitimi gibi farklı eğitimler var. Bu eğitimleri kimler verecek, nasıl verecek efendim?
Şimdi seçimlik derslerdeki yaşayan diller ve lehçelerle ilgili ülkemizdeki talepler, demokratik talepler doğrultusunda seçimlik derslerin uygulanmasında 10 öğrencinin talebi doğrultusunda oluşturacak sınıflarda öğretmenlik formasyonuna sahip ve yeterliliğine sahip kişilerin kadrolu olanlar elbette o dersleri ise Kürtçe dersini verecek öğretmenimiz şu anda yok. Ancak biliyorsunuz üniversitelerimizde Kürtçe dili ve enstitüsü kurulmuştur. Yüksek lisans ve lisans seviyesinde eğitimler veriliyor. Buradan mezun olacak öğretmenlerimiz ya da başka ülkelerden bu alanda eğer mezun olanlar varsa ücretli ders öğretmen olarak görevlendireceğiz. Sadece bu değil, sporda da sanatta da bir keman üstadı eğer öğretmenlik formasyonu varsa da onlar da derse girecek.
Sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Şimdi bayan bir vatandaşımız var.
Onun 4+4 okul öncesi öğretmenisiniz.
Okul öncesi eğitim öğretmeniyim. Evet.
Sizin merak ettikleriniz varsa direkt Sayın Müsteşar Yardımcımıza soralım bakalım
Kendi Hocam, kendi alanımla ilgili merak ettiğim birkaç konu var. Şimdi 25 öğrenciyle çalışıyorduk biz bir sınıfta. Şimdi yaşlar daha da düşündü, daha az ve bizim sınıflarımızın yapısı bunlara hani çok uygun gibi görünmüyor. Sınıf sayısında azaltma olabilecek mi? Bir de tek öğretmen çalışan birçok okulumuz var. Hani bu yanımıza yardımcı öğretmen ya da yardımcı bayan, bu konuda net bir açıklama yok ama herhangi bir çalışması var mı bakanlığımızın?
uygulamaya yönelik neler olacak?
Şimdi okul öncesindeki uygulamayla ilgili herhangi bir değişiklik söz konusu değil ama yardımcı öğretmenlere, ana sınıfındaki öğretmenlerimizin bu tür taleplerini dikkate alarak imkanlar ölçülerinde okul ve özel idarelerin katkısıyla yardımcı öğretmen tayin görevlendiriyoruz. Sayıda herhangi bir düşüşe gerek olduğunu düşünmüyoruz çünkü 3 ay öne çektiğimizi hep ifade ediyorum. Okula başlama yaşı daha önce 69-72 ayken şu anda 69 aya, yani 3 ay daha erken başlayacaklar. 3 aylık süreyi pedagojik ve eğitim anlamında farklı bir ortam hazırlamak, eğitim ortamlarında herhangi bir değişikliğe gerek olmadığını düşünüyoruz. Öğrenci sayısını da 25'ten aşağı düşürmeyeceğiz.
Sadece tamam. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Efendim benim de birkaç sorum var. Şu ana kadar aynı konular üzerinde duruyoruz. Ben de bundan bahsetmek istiyorum. Mesela liseyi bitirmeyene diploma olmayacak deniyor.
Evet, evet.
Buradaki bir geçiş nasıl olacak? Yani lise sonu bitirmesine kadar beklenecek mi yoksa arada bir belge verilecek mi çocuklara?
Yok, 12 yıllık temel zorunlu eğitimi tamamlayıp sürecin sonunda diploma alacak. Aksi takdirde diplomayı alması ya da herhangi bir belge alması söz konusu değil.
Son seneye kadar bekleyecek.
Tabii.
Peki köy okullarının tekrar yeniden açılması gündemde mi? Bir köy okulunun açık aktif olabilmesi için en az kaç öğrenci şart olacak yeni sistemde?
O da o şöyle, bizim ilk öğretim yani ilkokullarda bir şubenin oluşması için en az 10 öğrenci olması gerekiyor. Eğer herhangi bir köyümüzde 10 öğrenci sadece birinci sınıfta değil, 1, 2, 3, 4. sınıfta da toplam 10 öğrenci varsa birleştirilmiş sınıf uygulamasıyla o köy okulunu eğitim öğretime açılmasını öngörüyoruz.
Yatılı okullarda nasıl bir şey olacak peki efendim?
Yatılı bölge ilköğretim okullarında da 1, 2, 3 ve 4. sınıflardaki öğrencilerimizi bu okullarda barındırmıyoruz. Kendi yaşadıkları, ailelerin bulundukları köyde, kırsalda, ilçede kendi okullarına devam ediyorlar. Eğer yoksa taşımalı ve eğitim merkezlerine taşıyoruz.
Yatılı bölge ilköğretim okullarında da ortaokul öğrencilerimiz ve 5, 6, 7 ve 8. sınıf öğrencilerimizin barınmalarını ve eğitim görmelerini sağlayacağız.
Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Salih Çelik'le sokağın nabzını tuttuk. Vatandaş 4+4 hakkında neler biliyor, neleri merak ediyor kendisine sorduk ve Sayın Müsteşar Yardımcımız içtenlikle cevapladı. Bakalım 4+4+4 yeni dönemde neler getirecek?